Merhaba sevgili arkadaşlar. Dünya edebiyatı yolculuğumuz devam ediyor. Dünyanın farklı ülkeleri, farklı ülkeleri, farklı dilleri, farklı milletlerinden yazarları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ve bugün yolumuz İrlanda'ya düştü. İrlanda edebiyatından bir isim Sheridan Le Fanu'nun Carmilla isimli eserini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ha tamam, eserin yazarı İrlandalı, İrlanda edebiyatına ait bir eser ama yazarın kullandığı dil İngilizce. Öncelikle birkaç cümle Sheridan Le Fanu'yla ilgili yapalım. Yazarımız 1814 yılında İrlanda'da doğuyor. Efendime söyleyeyim, aslında hukuk eğitimi alıyor. Tabii ki annesi babası hukukçu olmasını beklerken ya ne yapayım ben hukuku mahkeme koridorlarında, adliye saraylarında, suçlar arasında deyip ben kendimi gerçekleştirmek istiyorum diyerek hukuk eğitimi alsa da hukukçuluk yapmıyor, şiirler yazıyor, işte dergilere yazılar yazıyor falan derken sonra artık yazarlık hayatına adım atıyor. Ama Sheridan Le Fanu'nun yaşadığı dönem İrlanda'sında işte o mistik öğeler, içinde yaşadığı toplumdan duyduğu halk hikayeleri, babaannesinden duyduğu efsunlu hikayeler, cinler, periler, vampirler falan derken böyle bir kafa yapısı oluşuyor. Ve Sheridan Le Fanu, malum biliyorsunuz vampir edebiyatı deyince insanın aklına ilk ne geliyor? Drakula geliyor. Ha işte daha Drakula olmadan, Drakula daha yazarı tarafından kaleme alınmadan, yani amiyane tabirle Drakula paçalı donla gezerken Le Fanu Carmilla isimli ilk vampir hikayesini yazıyor. Yani bu vampir hikayesi dediğimiz tarzın öncü eseri bu eser. Aslında açık yüreklilikle söylemem gerekirse ben korku filmi de izlemem. Korku kitapları da okumam. Ama bunun için tam böyle bir korku kitabı diyemeyiz. Evet, gerilim var ama böyle çok abartılı bir gerilim var. Evet, insanın biraz tüylerini ürpertiyor ama böyle insanın psikolojisini bozacak. Geceleri böyle uykularına, rüyalarına girecek. O tarzda aslında bir şey yok. Benim okuma çizgimde çok fazla okuduğum bir alan değil. Ama hep söylüyorum ya, edebiyatın bütün alanlarından, yani edebiyat bahçesinin bütün çiçeklerinden beslenmek, edebiyatın bütün çiçeklerini koklamak istiyorum. Ama tabii ki bazen o çiçek tarlasında gezerken, eğer çiçek tarlasında geziyorsanız ve gülleri koklamak istiyorsanız tabii ki bazen böyle karşınıza kitaplar çıkıp Parmağınıza adeta bir diken gibi batabilir. Efendime söyleyeyim, sizi farklı duygulara itebilir. Ama dedim ya, aldım lan dedim, dur şu İrlanda edebiyatından da bir eser güzelce okuyalım. Bir de farklı bir tarz ve bunu okumaya başladım. Önce yazarın tarzı ve üslubu. Yazarın tarzı hani edebiyat literatüründe gotik diye ifade edilen tarz. Hemen tabii ki şu soruyu soracaksınız. İyi güzel de Harun Hoca, gotik edebiyatı ne ola ki diyebilirsiniz. Çünkü gotik deyince genelde işte Avrupa'daki işte gotik, rokoko falan böyle hani bir mimari tarz akla geliyor ama edebiyatta da gotik tarzı denen bir tarz var. Çok fazla uzatmadan birkaç cümleyle ifade edecek olursak biraz daha böyle orta çağlara gidin. Avrupa'da işte böyle köşeler, gizemli şatolar, tarihi kaleler, yıkık viran konaklar, biraz korkunun arkada dekor olduğu, işte gizemler, efsunlar, büyücüler ama burada mekan da çok önemli. Yani o gotik mimarinin bir anlamda hikaye olarak insanların o gotik mimarinin içinde, o şatolarda, işte vampirlerin gizemli varlıkların dolandığı o şatolar, saraylar, kaleler, buna ana hatları itibariyle gotik edebiyatı diyoruz arkadaşlar. Burada da bunu çok güçlü görüyorsunuz. Çünkü hikayede anlatılan o şato öyle bir anlatılıyor ki siz sanki o şatonun içindesiniz. O şatonun soğuk, karanlık ve yüksek duvarları arasında yürüyormuş gibi hissettiriyor size yazar. Bu da yazarın başarısı. Hatta bir kapı açıldığında sanki gıcırtısını duyuyor musunuz gibi. Doğa tasvirleri, mekan tasvirleri, genel olarak yaptığı betimlemeler gerçekten çok güzel, harikulade. Şimdi Carmilla isimli bu eseri dediğim gibi yani bu vampir edebiyatının, ama bakın arkadaşlar aklınıza şöyle bir şey gelmesin ha. Filmlerde bu işin suyunu çıkarıyorlar. Böyle işte geliyor boynundan ısırıyor, kanlar akıyor. Aa! Öyle bir şey yok burada. Burada öyle bir şey yok. O filmlerde bunu abartıyorlar. Burada çok daha böyle kıvamında. Sizin heyecan duygunuzu, merak duygunuzu ve birçok sorgulamalar da yaptırıyor size aynı zamanda. Yani o görünmeyenler, gizemler, ruhlar, tanrı, mezar, öteki yaşam, yaşamın döngüsü falan gibi birçok noktaya da dokunarak geçiyor. Sadece öyle size gerilim dolu bir hikaye anlatmıyor. Ha tabii ki Carmilla eseri yani işte 1814 yılında doğmuş, işte 19. yüzyılda yaşamış, İrlanda'nın o kendi o dönem yani yaklaşık 200 yıl öncenin algısı, sosyal yaşamı, o günün şartlarında bu eser Bir başyapıt, bir kült eser ama o dönemde ha olabilir. Yani insanlar 21. yüzyılda aynı etkiyi almayabilirler, o kadar etkilenmeye de bilirler. O biraz da okurun kendisiyle ilgili bir şey. Ha şimdi Carmilla ile ilgili yapılmış o kadar çok film var ki, o kadar çok dizi var ki, o kadar çok sinema var ki. Ama şimdi burada açıkça söyleyeyim. Ya şimdi ben ya kitabı alıyorum elime. Evet, kitabı okuyorum. Kitapta bir korku ögesi var, gerilim öğesi var, fantastik ögeler var, işte vampir var. Ama ha oradaki ana karakter biz olan Carmilla ile onun işte birlikte diyaloglar yaşadığı bir genç kız arasındaki, yani bir kadının bir kadına yapacağı iltifatları biraz zorlayan tarzda, yani bir erkeğin bir kadına yapacağı tarzda işte iltifatları, cümleleri falan var ama abi bununla ilgili birkaç tane işte diziye, sinemaya falan da bir bakayım dedim. Yahu hiç alakası yok. Tamamen pornografik ögelerle donatılmış. İşte Carmilla ile o hikayedeki genç kızın arasındaki ilişkiyi tamamen böyle lezbiyen bir ilişkiye döndürülmüş. Efendime söyleyeyim aşırı korku sahneleri, işte demin bahsettiğim gibi işte gelip böyle boynun ısırılması falan fıstık gibi mezarlardan çıkanlar, dirilenler. Maalesef hayatın her alanında kadın bedeni, kadın cinselliği veya cinsellik genel olarak mutlaka ilgiyi çekmek için kullanılıyor. Ya adam traktör lastiğinin reklamını yapıyor, oraya kadın koyuyor. O yüzden yani bu bir edebi eser. Kesinlikle bir edebi değeri var. Özellikle de demin altını çizdiğim gibi yani kendi döneminde ve o dönemi anlamamız, o dönemin insanlarının işte hayal gücünü, ruh dünyalarını, batıl inançlarını, mistik ögelerle olan ilişkilerini anlamamız için katkı yapan bir eser. Ama işte sinema, Hollywood bunu öyle bir alıyor, öyle bir süslüyor, püslüyor ve tamamen işte erotik, hatta erotizm sınırlarını açıp pornografik ögelerle donatılmış bir şey haline çeviriyorlar. Açık yüreklilikle söyleyeyim. Yani artık çok uzun zaman oldu. Sürekli videolar yapıyoruz. Sizler beni, ben de birçoğunuzu artık tanıyorum. Yani aramızda bir dostluk, hukuk oluştu. Ya Mihail Bulgakov'un Usta ve Margarita gibi bir başyapıtını gittim Kiev'de paylaştım. O eserin yazıldığı eve gittim. Eseri o eserin yazıldığı evin önünde paylaştım. Kaç kişi izledi? 2500 kişi, 3000 kişi izledi. Ama ben bunu böyle değil de işte Usta ve Margarita'nın şehrinde uzun bacaklı sarışın Ukraynalı kızlar, Ukrayna geceleri, Ukrayna'da efendime söyleyeyim şiir, fantazi, aşk ve kadın üçgeni gibi, yani insanların cinsel dürtülerine ve ilgilerine hitap eden birkaç cümleyle sunsaydım, Usta ve Margarita ve Ukrayna geceleri, Ukrayna güzelleri deseydim eminim ki 200, 300, 400, 500 bin kişi izlerdi. O yüzden bu eser de biraz bu gadre uğramış eserlerden bir tanesi. Şimdi hikaye tabii ki, yani sonuçta bunun merkezinde merak, gizem, bir adım sonra ne olacak olduğu için bunda, yani bu hikayeden en küçük bir bahsediş bile spoiler'a, yani ipucu vermeye girer. O yüzden hikayeye çok girmek istemiyorum. Carmilla, Carmilla'nın annesi, bir at arabası, bir gece vakti hikayemizi anlatan genç kızın ve onun babasıyla birlikte yaşadığı şatonun önünde kaza geçirirler. Annesi devam eder Carmilla'nın. Carmilla orada kalır çünkü şatodaki kız Allah'a, Tanrı'ya dua etmekte ve kendisine bir arkadaş göndermesini istemektedir ve o arkadaşı oldukça gizemli ama biraz da efsunlu soru işaretleri oluşacak bir kazanın ardından gelir ve o evde kalmaya, yani o şatoda kalmaya başlar ve işte demin dediğimiz o gotik edebiyatı start alır. Ve ondan sonra gizemler, gizemler, gizemler. Dediğim gibi ipucu korkusuyla hiç girmiyorum. Ama genç kızlar hastalanırlar. Genç kızlar gizemli bir şekilde ölürler. Carmilla ve bir general vardır. O general de hikayemize girer. Generalin kızı ölür falan falan, böyle gizem gizem içerisinde, gizem gizem içerisinde, tıpkı matruşka gibi açtıkça yeni bir şey çıkar ve karşınıza Carmilla. Carmilla da o kadar güzel, böyle insanın kulağını okşayan bir isim ki Carmilla gelir. Evet arkadaşlar, şimdi bu eseri okuduğunuzda birçoğunuz şunu diyeceğiniz. Lan abi tamam, misafir etmek güzel. Türk milleti misafirperverliğiyle tanınır. Ama bu eseri şey yaptıktan sonra, okuduktan sonra birini evde misafir ederken zannederim bir daha düşüneceksiniz. Evet, notlarıma bakayım. Size paylaşacağım, atladığım bir şey var mı? Ha, evet, hemen gelelim şeye. Kitabın çevirisine. Arkadaşlar, İngilizce aslından Yiğit Yavuz çevirmiş. Yiğit Yavuz'u çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok güzel bir çeviri ve çevirmen güzel bir ön söz yazmış. O ön sözü de mutlaka okumanızı öneriyorum. Dili çok güzel. Ya o ön sözde bir tane cümle var.
Hani ben sürekli vurgu yapıyorum ya, çeviri, çevirmen, çeviri, çevirmen çok önemli diye. Çevirmenimiz Yiğit Yavuz <clears throat> bu ön sözün sonunda çeviriden de bahsederken bir cümle kullanıyor. Diyor ki, ne olsa çevirmen sık kullanılan teşbihle söylersek yazar ile okur arasında köprüdür. Çevirmen yazar ile okur arasında köprüdür ve işlevi esasen iki taraf arasında kolay ve güvenli geçiş sağlamaktır. Bu işlevi yerine getirdiğimi umuyorum. Evet arkadaşlar, çevirmenimiz tıpkı kendi tanımladığı gibi yazar ve biz okurlar arasında gerçekten kolay ve güvenli bir geçiş sağlamış. Ben bunu İş Bankası Kültür Yayınları'ndan okudum. Son uyarımı yapıp bağlıyorum arkadaşlar. İşte arka planında vampirlerin olduğu, mistik ögelerin olduğu, heyecanın, gerilimin olduğu, gizemin, biraz böyle heyecanın ve adrenalin duygusunun böyle zirve yapmasını isteyen bir yapıdaysanız, evet, Sheridan Le Fanu isimli İrlandalı yazarın Carmilla isimli eseri sizin için uygun bir eser. Ya hocam almayayım, çok bana göre değil de diyebilirsiniz. Yani bunu neden söylüyorum? Bu eser biraz da özel ilgi alanlarına hitap ediyor. Ama dediğim gibi vampir edebiyatı deyince dünyada ilk akla gelen Bram Stoker'ın Drakula'sıdır. Daha Drakula ortalıkta yok. İsmi bile anılmazken Le Fanu'nun Carmilla isimli eseri vardı arkadaşlar diyorum. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Kitapla kalın. Yeni coğrafyalarda, yeni yazarlarla, yeni kitaplarla buluşmak üzere arkadaşlar.